Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aşırı ısınma hatası ya da limit termostat arızası üzerine bir paylaşım yapacağız. Bu hata aşırı ısınmaya karşı bir emniyettir. Kombinin zarar görmesini engelleyecektir. Bu hata kodunun çıkmasını ikiye ayıralım. Bir, aşırı ısınmayı anakarta bildiren limit termostatın kendisi arızalı olabilir. Bu parçanın şu andaki fiyatı otuz beş kırk T L civarındadır. İlerleyen zamanlara referans olması açısından bir simit şu anda altı T L'dir. Bu parçanın değiştirilmesi de oldukça kolaydır. iki. Isınan suyun rahat dolaşarak ısısını atamamasıdır. Peki neden su rahat dolaşamaz? Bunun sebeplerine bakmak gerekirse bir. Devir daim pompası arızalanmış olabilir ya da en sık karşılaşılan devir daim pompası bloke olmuştur. Kombiyi uzun süre kapalı yani fişi çekilmiş durumda bırakmak sıkışmaya sebep olur. Çoğu kombi güvenlik nedeniyle fişili takılı olduğunda kombiyi kullanmasanız da arada bir devreye girerek devir daim pompasını çalıştırır. Çünkü uzun süre çalışmayan pompa kirli, paslı su sebebiyle pompanın sıkışmasına sebep olur. Bunu önlemek için kombide elektrik olduğu sürece belirli aralıklarla pompayı çalıştırarak bloke olmasını engeller. Peki diyeceksiniz, kombinin fişini çekmez, kapalı konumda bıraksak bu sefer de şebekedeki elektrik dalgalanmasından kombi tümden yanar. Siz de haklısınız, ne diyeyim. Biz en iyisi konuya devam edelim. Bir diğer sebep ise eşanjör tıkanması. Kireç ve benzeri atıklarla eşanjörün kanalları daralmış ve akışı engelleyen olabilir. Bir başka sebep üç yollu vana arızalı olabilir. Bu da dolaşımı engelleyecektir. Bir başka sebep ise düşük bir ihtimal ama petekler kapalı kalmış ya da kombinin altındaki vanalar kapalı olabilir. Bunlar da devir daimi engelleyecektir. En son kalan ise anakart arızası olabilir. Usta ya da servis çağırdığınızda artık bilgi sahibi oldunuz. Çalışmamızı yararlı bulduysanız beğenerek ve abone olarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.